Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala adaihim ecma'in minel an ila yevmiddin. Sayın Zehra seyircilerine hepsine selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kerbela'dan size selamlarımı iletiyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Ehli Beyt'in yolundan giden ve takipçilerinin üzerine olsun. Şu anda İmam Hüseyin Aleyhisselam arkamda duruyor. Öyle bir duruş ki onu mağlup ettiklerini sananlar, zalimler kendileri lanetlerle zillete eriştiler. Ama İmam Hüseyin Aleyhisselam ve onun takipçilerinin izzeti bu Kerbela'da yansımaktadır. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı buranın sıcaklığında susuz şehit ettiler. O küçük Ali Asgar'ı okla boğazına o melun Hermele'nin okuyla şehit ettiler. Ama o su isteyen o çocuğu da katleden bir zulüm, kendisi lanetlerle ebedi cehenneme gitmişken, o atlarla ezilen, başı kesilen İmam Hüseyin Aleyhisselam o izzetli duruşuyla ayakta. O kolları kesilen Ebu'l-Fazl Abbas, o alemdar, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın alemdarı ayakta. Kerbela şehitleri ayakta. Ama nerede o zalimlerin mezarları? Yok, lanetler helak oldu. Onlar yok oldular ve bugünkü o Kerbela meydanında 30 bin asker, Yezid'in askerleri geldiler ama hangisinin mezarı var o melunların? Lanetle zillete gittiler ama heyhat mine zille diyen İmam Hüseyin Aleyhisselam şerefiyle başı kesilse de zulme uğrasa da ayakta. Çünkü istikbara asla boyun eğmedi. Asla.
Çünkü heyhat mine zille diye direndi. O zulüm, o bid'at, o küfrün Müslüman kılığında gelişi bile olsa o münafıklığa asla yüz vermedi. Onlarla mücadele etti. Canını Allah yolunda feda etti. Ama kazandı. O kazanmanın işaretini görüyoruz. Zalimler onu mağlup etti sandılar. Ama o hayır, ayakta. Bayrağı dalgalanıyor. Hani zalimlerin, o müstekbirlerin bayrakları? Nerede görüyorsunuz? Belki onların takipçileri geliyorlar, zulümle, istikbarla bayraklarını dalgalandırsalar da görsünler şu ibreti ki onlar da mahvolup zilletin lanetliğinde yok olacaklar, helak olacaklar. Onun için derler ki yaşasın cehennem. Niye yaşasın cehennem? İstikbar ve zulüm yapanlar, Allah'ın emirlerine karşı çıkanlar, şeytanın uydurmalarına uyanlar için o ateş, o yakıcı yok ediş, onları beklemek ilahi adaletin bir tecellisidir. Hak yolunda batıla karşı olan, direnen insanlar ise Hüseyin'in bayrağı altında cennetle müjdelenirler. Çünkü o İmam Hüseyin aleyhisselam şebabul ehli cennetin seyyidi. Seyyidü şebabul ehli cennet. İmam Hasan aleyhisselamla beraber bu cennet gençlerinin seyyidleri, efendileri olarak karşılayacaklar. Bu şeref onlara ait. Çünkü bu şerefi onlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vahiy mektebinden, vahiy evinden yetişmeleriyle aldılar ve o masumlukla müjdelenip masum imamlar oldular. Ve bizim takip edeceğimiz imamlar da bu masum imamlardan başkası olamaz. Evet, Kerbela'dayız. O İmam Hüseyin aleyhisselam ve taraftarlarına su vermemeye direnenler yok oldular.
Onları sudan mahrum etmeye kalkanlar yok oldular. Halbuki İmam Hüseyin aleyhisselam ve Ebu'l-Fadl Abbas gerek Sıffin'de, gerek Kerbela'ya gerek gelirken susuz olanlara su verirlerdi. Hele ki onu Kerbela'ya çeken, Kufe'ye gitmesine engelleyen Hur bin Riyahi bile onu karşıladığı zaman atları, askerleri susuzdu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'da su vardı ve suyu onlara esirgemedi, onlara verdi. Ama onlar öyle bir yere çektiler ki Kerbela denen yerde Fırat'a yaklaşmalarını engellediler. İşte o su, hayat, hayattan mahrum etmek istediler. Burada dikkat edersek İmam Hüseyin aleyhisselam düşmanından bile suyu esirgemiyor. Babası İmam Ali aleyhisselam gibi, dedesi Muhammedül Mustafa'nın Bedir'de olduğu gibi. Düşmanı susuz şekilde kalleşçe zayıf bırakıp yenmek yok. Öyle savaşırlardı ki çağdaş insanlar da bunlardan örnek alıp insanlık vicdanına yaklaşmaları, yanaşmaları gerekir. Bu bencillikten kurtulmaları gerekir. Nasıl ki? Şimdi susuz, aç bir insan zayıf kalır ve o zayıflığından faydalanarak istikbarı elde eden müstazafı, yani zayıf bırakılanı ezmeye, yok etmeye çalışır. Onu zayıf bırakacak, öbürü de kuvvetlenecek. Asla buna yer vermediklerini biz tarihte görüyoruz. Eşit şekilde ve Hazreti Peygamber olsun, İmam Ali Aleyhisselam olsun, Hazreti Hasan olsun, Hazreti Hüseyin olsun, düşmanına karşı tavırları, düşmanın bile olsa insan olduğunu unutma diye insan haklarını o zamandan revaçta tutmuşlardır. Onları psikolojik savaşla yenmeye kalkmıyorlar. Saldırmaya da kalkmıyorlar. Önce yola getirmek için her türlü hüccetlerini sunuyorlar. O hüccetlerin akabinde onlar yola gelirlerse gelirler, gelmezlerse artık yapacak bir şey kalmıyordu. Daha önce de görüyorduk. Cemel vakasında, Sıffin'de, Nehrevan'da ve Muaviye'nin İmam Hasan Aleyhisselam'ına saldırılarında ve Kerbela'da Yezid'in ordusu.
Hepsine bu hüccetleri sunmuş, tebliğlerde bulunmuş ama onlar yola gelmeyip ilk hücumu yaptıkları için onlar da savaşma durumuna zorunlu olarak girmişlerdir. Yani burada savaşlar zorunluluk, keyfi ve başkasını zayıf bırakmak için değil. Çünkü karşısını insan olarak görüyor. İnsanlığa davet ediyor. İslam asıl da insanlığa davettir. Çünkü Allah'a teslim olmak, Hakk'a teslim olmak. Hakka teslim olan hukuka riayet eder. Hukuk deyince de bizde artık hukuk öyle şeye anlaşılmaya gitmiş ki dalavere, yalan söyleme, karşıyı aldatma şeklinde algılanmaya başlamıştır ki bu hiç hukuk değildir. Hukuk hakla ilgili. Hak da dürüstlükle, doğrulukla ilgilidir. Sen doğruluğu, dürüstlüğü yapmazsan hak yerine gelmez, adalet yerine oturmaz. Zulüm gelir onun yerine. Zulüm hakim olur. Eğer haksızlığa biz yol açarsak, haksızlığa direnmezsek, haksızlığa taviz verirsek, haksızlığın hakimiyeti, zulümün artması, müstekbirin güçlenip mustazafı ezmesi neticesinde dünya yaşanmaz hale gelir. Ve müstekbirler istedikleri gücü elde ederek karşılarındakileri ezmeye çalışır ve hakimiyetlerini bırakmamaya çalışır. Onlar hak etmedikleri makamlara gelip o makamları korumaya çalışmak için her türlü haksızlığa başvururlar. Her türlü şeytani olurlar. Nasıl ki şeytan Allah'ın yanından Adem'e secde etmekten kaçındığı için kovulduysa ve ondan sonra Adem oğluna karşı hasedinden dolayı her türlü yalan, iftira uydurmalara başvurduysa, bu insanlar da şeytanlaşıp aynı yola başvururlar. İşte bu İmam Hüseyin aleyhisselam en önemli semboldür burada. Hak için, adalet için, fazilet için, erdem için, dürüst ahlak için, insanlık için canını vermiştir. Malını ortaya koymuştur. Ailesinin çadırlarına kadar ateş yakan o zalimlere bile Tabii ki vicdansızlar o derece kendini feda etmiş. Hak yerine gelsin diye. Evet, düşman İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı perişan ettiğini sanır. Görüntü de odur. O kadar oklar, o kadar kılıç yaraları, o kadar mızrak yaraları, ateşe verilen çadırlar, kadınların çığlıkları, yaralı atların acı acı kişnemeleri, öyle bir meydan düşünün, böyle bir sıcak havada, susuzluk içinde. Öyle bir hal düşünelim ki, böyle bir perişanlığın içinde İmam Hüseyin Aleyhisselam hak uğruna böyle mücadele verdi. Kolay değilmiş bu hak mücadelesi, o kadar zor ki. Ama verdi çünkü bunda Allah'ın rızası var, öbüründe yok. Allah'ın rızasını kazanmak için bu dünyada şeytanlarla savaşmak var. Çünkü Allahu Teala diyor ya, ya beni Adem la tabudu ila şeytan, şeytana ibadet etmeyin. Ve lehum aduvun mübin, o apaçık düşmandır size. Evet, şeytan o hasediyle Adem oğlunu birbirine düşürüp hasedinden kırmaya çalışırken bu dünyada maalesef kötülük, zulüm onlara hoş gösterilir. Onların hoş görmesi neticesinde aldanma olur. Aldanmaya dikkat. Çünkü güzel şeylerle insanları aldatırlar. Şeytan ben şeytanım diye çıkmıyor ortaya. En yakın bir dost olarak çıkar. Dostluk kurmaya çalışır. Ve inançlıysan, Müslümansan senin inancından gözükür. Hani münafıklar ben de sizdenim derler ve şeytanlarıyla bir araya geldiklerinde sadece onlarla alay ettik derler ya, Kur'an'ın dediği gibi. İşte böyle insanlar var maalesef ve aldanarak hakimiyet kurduklarını sanırlar. Ama nereye kadar? Allah da onlara bir müddet verir, mühlet verir. Belirli bir zamana kadar. Ve onlar günah işledikçe zulümleriyle cezalandırıldıkları söz konusu iken onlara karşı hak ve sabırla direnenler de bu sabırlarının neticesinde direnişlerindeki sabit kademle mükafata ererler. Allah'ın huzurunda. İşte Allah'ın huzuru İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın huzuru. Oradaki bir huzuru görüyoruz. Neden İmam Hüseyin'in huzuru? Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Allah adamıydı. Allah için seviyoruz onu. Nasıl ki dedesi Muhammed Mustafa'yı, Emir el Müminin Ali el Murtaza'yı ve annesi Fatıma Zehra'yı Allah için seviyorsak, Hazreti Hasan el-Müşteba'yı ve Hazreti Hüseyin aleyhisselamı ve en güzel ashab olan Kerbela şehitlerini severiz tabii. Çünkü Allah için severiz. Allah onları seviyor ki severiz. Buna şirk denmez. Çünkü onları Allah'a ortak etmiyoruz. Allah'ın sevgisini paylaşıyoruz. Bu şirk değil, bu paylaşma. Allah'ın sevdiğini seviyoruz, sevmediğinden de nefret ederek hak ve batılda hakkın yanında olmak için Hazreti Hüseyin'in yanında. Hazreti Hüseyin'i bugün kim temsil ediyorsa, onun varisi kimse ve gayipse, gayipte olsa da onu intizarla, el intizaru eşeddü minen nar, ateşten daha şiddetliyse de bekliyoruz ki hak adalet yerini bulsun. Niye zilletle, zalime baş eğerek yok olalım? Niye kendimizi kaybedelim? İşte İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın verdiği ders bize bu. Heyhat mine zille. Zillet ki zalime baş eğmek, müstekbire baş eğmektir. Bunun karşısında Yezid'e baş eğmeyen İmam Hüseyin Aleyhisselam başını verse de hakkı vermemiştir. Şehadeti budur ve şehitlerin efendisi olmasının şerefine ermesi de budur.
Baş eğmeyen bir şahsiyet başını verse bile baş eğmemiştir. Heyhat minezzille. İşte bu İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolu, hak yolu. İslam'ın ta kendisi, başka bir şey olabilir mi? Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın, Hazreti İbrahim'in, ta Hazreti Adem'den ve Adem'den öncesi de varsa hepsinin hak olarak bize tebliğ ettiği şeyler İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın gittiği yoldan başka ne olabilir? Aynı yol. Hiç fark yok. Aynı yolda gidiyoruz. Allah bizi her zaman bu yolda gitmeye nasip etsin. İşte Kerbela'dan sizlere selam. İmam Hüseyin Aleyhisselam size selam. Selam gönderip selamınızı kabul eylesin. İşte böyle bir yol, böyle bir hak yolu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı tanımadan olmuyor. Olmuyor maalesef. Öyle bir Kerbela olayını göz önüne getiriyoruz ki, kalabalık düşman ordusu, satılmışlar, vaatlerinden dönenler ve vaatlerinde sabit kalan İmam Hüseyin Aleyhisselam ahdine vefa için oralara gelmişti. Ahdine vefanın sonucunda o kadar kalabalıkla cenk etmek, savaşmak durumunda kaldı. 73 yareniyle. O kadar yarenin yanında öyle bir ashab ki, İmam Hüseyin Aleyhisselam Kufe'ye giderken Kerbela'ya gitmeye zorunlu kılınıyor. Ve o Kerbela'da mahsur kalıyor. Çevrilmiş etrafı, sudan mahrum edilmiş, başka yere gidecek fırsat verilmiyor bir halde. Orada mahpus. Bu durumda bile diyor ki yanındakilere, ben sizinle biatımı bozdum, geri dönebilirsiniz, gidebilirsiniz. Sizi azat ediyorum. Sade benimle uğraşacaklar diye şahsını ortaya koyuyor. Ama o şahıs bir şahsiyet. Neyi temsil ediyor? Peygamberi, peygamberin varisliğini, mirasını, onun velayetini, onun hilafetini temsil ediyor. Asıl halife o. Peygamberi asıl temsil edecek o. Ama onun elinden gasp eden Yezid ve onun varisleri Gasp etmişlerdir bu hakkı. Ama nasıl olur da Emirül Müminin lakabını kullanırlar? Bu bile gasp ve hırsızlıktan başka bir şey değil. Çünkü asıl Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'dır ve onun varisi Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir. İşte bu mirası temsil ediyor, hakkı temsil ediyor, adaleti temsil ediyor Hazreti Hüseyin Aleyhisselam. İmamet budur. Ama sonunda İmam Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin Aleyhisselam sonunda kendini feda etmiş. Feda etmeden önce yanında bulunanlar Haşim oğullarını bile korumak için öne atıldılar. Ya Hüseyin, senden ayrılmayız. Seni Yezid'e teslim etmeyiz. Seni zulme, istikbara teslim etmeyiz diye öne çıktılar. Savaştılar o zulümle. Her biri birer birer şehit oldu ve şehit olmanın akabinde en sonunda Haşim oğulları kaldı. Ve o Haşim oğulları da İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı ezdirmemek için öne atıldılar. Ve en sonunda İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kardeşi Ebu'l-Fazl Abbas atıldı. Onun da akıbetini biliyoruz. Kollarını kaybetti su getirmek için. Kendini feda etti. Ve Ali Ekber, peygambere benzeyen oğlu, o da şehit oldu. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam yalnız kaldı. Tabi çadırda kadınlar ve İmam Ali Zeynül Abidin Aleyhisselam hastaydı Allah'ın şeyiyle ve o kaldı. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam bu artık tek kalmanın şeyiyle kendi mücadele ederek haksızlığa baş eğmemek için başını verdi ve orada şehit oldu. Allah onların şefaatini üzerimizde kılsın inşallah. Amin. Ve esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Adı var qur'a çıxıb azimi meydansan Əli. Adı var qur'a çıxıb azimi meydansan Əli. Su yoxun bədrə qəvə heyf ola ərkansan Əli. Su yoxun bədrə qəvə heyf ola.